Beni görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok yüksekte uçuyorum. Götür beni gittiğin yere yeşil ejder. Çok güzel uçmadık mı yeşil ejder? Merhaba arkadaşlar, ben Niloya. Size bugün ne öğreteceğim bilin bakalım. Size bugün tabii ki de hayvanları öğreteceğim. Ve şimdi ilk hayvanla başlıyoruz. İlk hayvan tabii ki de kedi. Kendileri çok yakışıklı ve güzellerdir. Herkes onu çok sever. Hep sürekli miyavlar. Ve sonraki arkadaşımız köpek. Kendileri aslında çok sadık bir dosttur. Herkes onu çok sever. O yüzden onlar insanların en iyi dostlarıdır. Ve şimdi de hayvanların aslında en çok yük taşıyanlarından bir tanesi eşek. Şimdi de eşeği gösterelim. Eşek aslında çok fazla yük taşır ve kesinlikle sesini bile çıkarmaz. Sahibi ona iyi davrandığı sürece o da onun istediği her şeyi taşır. Ve sırada geldi at. Şimdiki hayvanımızın ismi tabii ki at. Kendisi çok heybetli ve güzeldir. Kendisi sahiplerini taşır ve istediği her yere sahibini götürür. Harika bir hayvandır. Herkes onu aslında çok sever. Sırada hepinizin de en çok sevdiği hayvan tabii ki inek var. Bu inek herkese süt verir. Bembeyaz bir sütü vardır ve çok lezzetlidir. Kemiklerinizi güçlendirir. Çok sağlıklı olursunuz. Ve sırada herkesin sevdiği bir renkte olan bir hayvan var. Tabii ki bu hayvan ismi kurbağa. Herkes o sesi biliyor mu? Lütfen sesi çıkarın. Vrak vrak. <laughs> Vrak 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 vrak. Ben hiç güzel çıkaramıyorum. Sanırım kurbağa benden daha güzel çıkarıyor. Neyse, sıradaki arkadaşımız tabii ki suda yüzmeyi çok seven birisi. Kendisi balık. Ve balıkları yemeyi de çok severiz değil mi? Dışarıdan güzel gözükseler de tatları da çok güzeldir. O yüzden onları çok güzel yeriz. Ve sıradaki hayvan arı. Vız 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 diye gezer. Aslında herkese bal yapar. Yaptığı ballar çok lezzetlidir. Herkes onu yemek için çıldırır.
Ama tabii ki arkalarında bir tane iğne taşırlar. Bu iğneyi düşmanlarından korunmak için kullanırlar. Ve sıradaki arkadaşımız ismi kısa olsa da kendisi çok büyüktür. Ayı. Vay diyeceğiniz bir arkadaşımız. Kendisine ayı demişler çünkü kendisi çok kaba. Ama aslında kürkü de çok yumuşak, böyle yumuşacıktır. Herkesin bir tane ayı oyuncağı kesinlikle vardır. Ben ayı oyuncaklarıma bayılıyorum. Ve şimdi sıradaki arkadaşımız tavşan. Ve tavşanları hepiniz çok seversiniz çünkü kulakları ve yedikleri havuçlarla tanınırlar. Havuçları çok severler. Kıtır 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 havuçları yiyip yiyip bitirirler. Onlara niçin tavşan demişler? Çünkü öndeki iki tane dişleri aynı kulakları gibi. Ve sırada en son hayvanımız var. O da suda yüzmeyi çok sever. Ve güzel bir de ses çıkarır. İsmi ördek. Vak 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 diye gezer. Siz eminim ördekleri de çok seviyorsunuzdur. Ben saydığım bütün hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. Hayvanları şimdi birlikte öğrendik ve hepsini tekrardan isterseniz sırayla sayalım. Kedi, köpek, eşek, at, inek, kurbağa, balık, arı, ayı, tavşan, ördek. Evet arkadaşlar, bugün tam 11 tane hayvan öğrendik. Bundan sonraki videolarda da çok daha harika güzel şeyler öğrenmeye devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.